Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün yoğun istek üzerine jelibon yapmaya karar verdim. Buyurun birlikte yapalım. Çocuklarımızı sevindirelim. Öncelikle kanalıma abone olmayı, beğeni bırakıp yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve tarifime başlıyorum. Öncelikle şöyle yarım çay bardağından az meyve suyu, vişne suyuyla yapacağım ben. İsterseniz kolayla yapabilirsiniz, limonatayla yapabilirsiniz, değişik e, ürünlerle yapabilirsiniz. Ben vişne suyuyla yapıyorum. Böyle yarım bardaktan daha az, yani çeyrek çay bardağı vişne suyumu tencereme aldım. Şöyle jelatin tozu, yani agar agar bir yemek kaşığı, şöyle bir buçuk yemek kaşığı, az daha koysak daha iyi olur, iki yemek kaşığı olsun. iki yemek kaşığı jelatin tozumuzu koyduktan sonra şöyle e, bir tatlı kaşığı kadar şeker. Şekeri isterseniz koyabilirsiniz, isterseniz koymayabilirsiniz. Şeker tamamen arzuya kalmış bir şey. Tabii çocuklarımız şekerli sevdiği için şeker ilave etmek zorundayız yani. Şöyle karıştıracağım. Şimdi ocağımın başına gidiyorum. Jelibonlarımızı ocakta karıştıra karıştıra, hiç karıştırmayı bırakmadan sürekli karıştıralım. Tam böyle kaynamak üzereyken ocağımızın altını kapatalım. Sürekli karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz harcımızı şimdi şöyle döküyoruz. Jelibon oluşturacağız. Jelibonlarımızı şöyle hepsinin içerisine azar azar ilave edelim böyle. Çocuklarımızı mutlu etmek güzel bir şey. Çocuklarımız da mutlu olsun. Eğlenceli oluyor. Ve silikon kalıplarım var benim. Siz istediğiniz kalıpları kullanabilirsiniz. Kalıplarımıza dökelim. Küçük küçük jelibonlarımız hazır olsun.
Jelibonlarımın hepsini kalıplara döktüm. Şimdi buzdolabında e, bir on beş yirmi dakika kadar dursun. Donmasını bekleyelim. Jelibonlarımız hazır. Şimdi jelibonlarımızı şöyle kalıptan çıkaralım. Silikon kalıp. Kalıba koymadan önce kalıplarımı biraz ıslatmıştım. Şu şekil çıkarıyoruz. Kolayca çıkıyorlar. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Harika jelibonlarımız oldu. Gerçekten mükemmel. Marketten almaktansa çocuklarımıza bu şekilde iki dakikada yapabiliriz. İstediğimiz meyveden yapabiliriz. Meyve suyundan, koladan, değişik e, meyvelerden çocuklarımıza böyle tatlı tatlı jelibonlar yapabiliriz. Gayet güzel oldu. Markettekinden daha güzel oldu. Böyle sert oldu, güzel, yumuşak değil. Çok güzel kıvamı. Siz de bu ölçüde yaparsanız çocuklarınıza güzel minik minik jelibonlar yapabilirsiniz. İsterseniz farklı kalıplar alabilirsiniz. Hayvan figürü olanlardan. Ben bu şekil kalıplar aldım. İşte jelibonlarımız. Abone olmadan, beğeni bırakmadan geçmeyin arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.